Samsun Canlı Haber'den herkese merhabalar. Samsunlulara sorduk. İsminizden memnun musunuz? Değilseniz ne olmasını isterdiniz? İşte cevaplar.
İsmim Emine, pek memnun değilim. Ne olmasını isterdim? Esin olmasını çok isterdim.
Şöyle, ismimden çok memnunum çünkü ismim Aysima. İsim adı anlamı nurlu yüzlü, ay yüzlü olan anlamına geliyor, kutlu olan anlamına geliyor ve Türkmen Sultanı'nın adı. Şimdi öyle olunca ismimi değiştirmek istemem.
Vallahi ismimden memnunum ama şimdi ben Azerbaycanlıyım abla. İsmim Ferit, orada Ferit. Burada hani Ferit, Ferhat diyorlar ya. Mesela Ferhat olmasını daha çok, mesela Ferdi olmasını da isterdim.
Memnunum. Benim ismim Yiğitan. Gayet de memnunum yani, babam koymuş. O yüzden bir sıkıntı yok ismimle alakalı.
Gayet memnunum. Berkay adım. Halam koymuş. Bu şekilde memnunum ben gayet.
Yok canım, memnunum. Niye değilim ki?
İsminiz neydi?
Mustafa.
Anlamı nedir biliyor musunuz?
Seçilmiş, beğenilmiş.